Bi Haber kanalından herkese merhaba. Rus medyası Ukrayna-Rusya krizi sonrası Türkiye'nin üstlendiği role ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'nin NATO'nun en büyük ikinci ordusuna sahip olduğu vurgulanan haberde Rus yapımı S dört yüz hava savunma sisteminin satın alınması sonrası Washington ile Ankara arasında yürütülen müzakerelerin yoğunlaştığına dikkat çekildi. Türkiye ile gergin olan durumdan memnun olmayan A B D'nin Türkiye'nin F on altı talebini kabul edeceği yönünde bilgilerin geldiği ifade edildi. Türkiye'nin denizaşırı rakipleri zorda. İki ateş arasında kaldılar. Amerikalı kongre üyeleri ve senatörlerin iki ateş arasında koşuşturduğu belirtilen haberde, A B D, Türkiye'ye karşı sert duruşun Ankara'nın Moskova ile yakınlaşmasını daha da artıracağını anlıyorlar, denildi. S dört yüz sonrası Batı'nın yaptırımlarıyla karşı karşıya kalan Türkiye'nin Ukrayna krizindeki arabuluculuk rolünün önemine dikkat çekildi. Haberde şu ifadeler yer aldı: Türkiye, Ukrayna çevresinde gelişen durumdan ve Rusya ile Batı arasındaki çatışmadan yararlanarak denizaşırı rakiplerini zor duruma soktu. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.